Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere karınca beslemek için test tüpü nasıl hazırlanır onu göstereceğim. Bunun için bize test tüpü lazım ama o yoksa böyle ince uzun parfüm şişesi lazım. Bu şişeler farklı uzunluklarda ve genişliklerde olabiliyor. Ee, siz elinizdekine uygun olarak hazırlayabilirsiniz. Eğer elimizde o da yoksa e, böyle bir şırınga da kullanabilirsiniz. Şırınganın e, burasını çıkartıp ucunu çakmakla ısıtıp e, deliği e, kapatabilirsiniz. Kapattıktan sonra kullanabilirsiniz normal test tüpü gibi. E, şu an bendeki bir parfüm şişesi. İlk önce e, parfüm şişesinin içerisine veya test tüpünün içerisine su dolduracağız. E, yaklaşık e, bu kadar su doldursak yeterlidir. Hatta o çok bile olacaktır. Şimdi ben şırınga vasıtasıyla yardımıyla içerisine su aktaracağım. Ee, arkadaşlar bu işin püf noktası e, suyu sterilize edilmiş bir şekilde kullanmak, temiz su kullanmak. Eğer bu yoksa e, üç dört hafta beklettiğiniz suyu da kullanabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra karıncalar suyla temas etmesin diye pamuk ekleyeceğiz. Ee, bunun için pamuğu top gibi yapacağız. Tüpün ağzına dayayacağız. Sonra ise çubuk vasıtasıyla e, içerisine iteceğiz pamuğu. Ben bunu yaparken biraz hızlı yaptım. Siz yavaş yapın. Ee, baloncuk kalmaması, kalmamasına özen göstermemiz gerek. O yüzden işlemi düz bir şekilde yapacağız. Sonra böyle pamuğu yavaş yavaş içeri iteceğiz. Pamuğu iyice ıslanacak şekilde yapmalıyız. Bu işlemleri yaptıktan sonra ise içeriye kraliçe karınca ekleyeceğiz. Kraliçe karınca şu bölmede olacak. Sonra ise karınca içeriden kaçmasın diye pamuk tıkacağız. Bu adımda ise dikkat etmeliyiz. Çünkü içeriye hava akışı olsun diye pamuğu çok sık yapmamalıyız. Eğer çok sık olursa kraliçe karınca havasızlıktan ölebilir veya tüpün içerisinde mite yaranabilir. Pamuğu dikkatlice içeriye tıkacağız. Benim önceden hazırladığım bir test tüpü vardı. Şimdi sizlere onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi tüpün içerisinde bir Messor kraliçesi var. Ben tüpün içerisine buğday koymuştum. Kendisi buğdayları şu tarafa götürdü. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.